Bu sefer Sonay hocam demeyeceğim. Elvan hocam hoş geldiniz.
Aynen. Şimdi onun hikayesi bambaşka. Hoş bulduk, sağ olun, teşekkür ediyorum.
<laughs>
Ve ablamın ismini bana koymuşlar. Ben de hiç bildiğim halde, senelerce bak bildiğim halde öyle söylendiği için en sonunda böyle bir ışık yandı. Sen diyorsun ya böyle ampul yandı. Aa, diyorum benim ismim başka, benim başkasının ismi konulmuş.
Evet.
Bunun bir de ağır yükü varmış bende.
Kesinlikle numerolojide de hani söylenir. Normal aile dizilimlerinde de söylenir. O ismin ağırlığı farklı oluyor hocam. Çünkü sana ait değil. Sonay sana ait ama Elvan sana ait değil.
Yine de kullan. Hayır, Sonay bana ait değil. Sonay ablamın adı.
Ha, Sonay mı ait değil? Ha. Tamam.
Evet. İşte onu ama kullandığım isim de Sonay.
Evet.
Yani
Bundan sonra ben size Elvan hocam diyeceğim.
fark etmez. Benim için ikisi de
O da titresin evrende isminiz.
evet evet.
O yüzden söyledim.
Aynen öyle. Doğru söylüyorsun. Ben her gün yazıyorum ama hani o bilinçaltım onu kodlasın diye senelerce kullanmamışım ama biliyorum, biliyorum bilgi var.
Hı hı.
Kullanılmadığı için o dediğin gibi titreşimsel olarak
Kendi isminizle, kendi adınızla var olmak daha güzel. Ama diğeri size ait değil, sonradan eklenmiş bir şey.
tabii ki aynen.
Ama o da siz misiniz? Evet sizsiniz. Diğer bir tarafınız. Ama onu yansıtırken kendinizi de unutmayın hocam.
Hı hı. O, ya, doğru söylüyorsun.
Elvan, evet.
Onunla ben vedalaştım hani bu başka bir isim gibi kullanıyorum ama olsun, doğru söylüyorsunuz.
Tamam. Bundan sonra size Elvan diyorum.
Olur.
Hocam bu arada bir de bayramımız var. Şeker bayramımız, Ramazan bayramımız var.
Evet.
Herkesi kutlayalım. Mutlulukla, güzellikle geçsin.
Aynen. Herkese barış getirsin, mutluluk getirsin, ülkemize sulh getirsin.
Huzur getirsin.
Bu istemiyorum.
Huzuru davet edelim, sevgiyi davet edelim, birlik beraberliği, daha güzel nasıl ilerleyebiliriz onları davet edelim diyerek mitolojiden kaldığımız yerden devam edelim hocam.
Tamam hocam. Şimdi bugün Betül Hocam, bunlara da Bismillah demek lazım. Aslında önemli olan bunlara mitolojiye, mite yani sembol diline, süptil dile yani ruhtan konuşuyoruz aslında.
Evet.
İnsanların, hani dedim ya bunlar kimse bilmiyoruz daha açıkçası. Bunları bilmiyoruz, halk da bilmiyor.
Ya bize bir taraftan da yazık etmişler. Bilmediğimiz için ruhtan konuşuyoruz diyoruz. Bu sefer onu da başka yere çekiyorlar. Aslında hakikaten ruhtan konuşuyoruz. Çok önemli.
Hı hı.
Şimdi ocakbaşı yalnız tanrıçası diyor. Tanrıça görevli aslında bir kralın alt ordusuna işte dağıtması gibi, işleri dağıtması gibi. Burada da ocakbaşının yalnız tanrıçası diyor Hestia dedi. Çok eski bir kişilik olan Hestia gerek ailesinin özel ocağının gerekse yönetim malı olan herkesin ocağın tanrıçasıdır diyor.
Hı hı.
Herkesin, bak şimdi. Sen şimdi gittiğinde ocağını açtığında aslında onun görevli bir ruh olduğunun haberimiz yok bizim.
Evet, nereden?
Bak
Öyle normal açıp geçiyoruz.
bilinmemiş. Bak buranın da ocağın da canı var. Onu anlatıyor. Her şey canlı, onu söylüyor.
Evet.
Bu ocağın sahibi, evet, oradaki ruh, oranın ruhu, orayı işleten, orayı hareket ettiren bir ruh var.
Her şey enerji. Hı hı.
Biz de zannediyoruz ki kibriti çakıyoruz, bu bir taştan işte bilmem yok demirden. Hayır öyle değilmiş işte. Onu öğreniyoruz.
Evet.
Hatta hani diyor ya aletler bozulduğunda işte ona 4 4 der 4 de hani düzelir gibi. Aslında burada da Hestia ile konuşulabilir. Yani o ruh parçamızla konuşabiliriz. Onun düzelmesi için ya da neden bozulduğunu anlatmak için bizim elektrikli aletlerimiz ya da bir eşyamız bozulduğunda hani Esma Hüsna'da var ya bir şey kaybolduğunda ya mucib dersin ya.
Hı hı.
Burada da öyle ocağın bozuldu. O anda mesela Esma'nı biliyorsan Esma'nı anla söylersin, zikredersin.
Hı hı.
Bilmiyorsan mesela eğer mitoloji biliyorsan mitolojiden de başvurabilirsin yardıma. Yani Hestia dediğimiz bir ocak tanrıcası. Ocak, ocak olarak da bu isim olarak ocak olarak da konuşabilirsin.
Hı hı.
Bakın ne diyor? Hareketsizdir ve mitolojideki önem derecesi yüksek topluluğun tutarlı bilgi, birliği duygusunun insan görünümü almış bir şey. Bak topluluğun tutarlı birlik. Ocak nedir? Birlik olma, beraber olma. Ocağın etrafına neden
Şu ocaktan geliyorum ben falan denir ya hocam. Öyle de bakılabilir.
O da var. Evet, o da öyle de bakılabilir.
Soy kök.
Bir de soy kök, bir de başına toplanma gibi. O ocağın başına ateş, ateşin üzeri toplanma, ateşe sevgiyle, aşkla bakmak, bak ateşe sevgi ve aşkla bakmak ve onun pişirdiği her şeyi yemek, beslenmek.
Heh, o da olabilir etrafında. Hı hı.
Ama önce neyden besleniyorsun? Bak ateşten. İlk beslendiğin şey yemek değil. Betül Hocam bak, İlk beslendiğin şey senin o ateş ve ocak başı olarak geçiyor.
Evet.
Ocak başının da ismi Hestia olarak geçiyor. Ve sağlayan iyi niyetli tanrıcı olduğu için onunla ilgili betimlemeler olumludur. Bekareti korumak isteğini belirterek Zeus'tan özellikle ricada bulunur. Zeus dediğimiz baş tanrıçı oluyor. Hani ilk Marduk gibi düşün. Enlil ve Enki'nin doğumu olarak, üremesi olarak düşün. Yani baş tanrıçaları olarak düşüyor.
Evet.
Ve kabul ediyor. Kronos ve Rhea iki kızları, bak bu bekar olduğu halde diyor ki bak Kronos ve Rhea'nın iki kızları mevkiden düşürüldüğü saptandığı için babası tarafından kardeşleriyle birlikte yenmiş olan Hestia, kardeşleriyle birlikte yenmiş olan Hestia ocak tanrıçasıdır. Zeus'un saltanatı kurulduktan sonra ondan, yani kardeşi olan hükümdardan her ne kadar Apollon ve Poseidon ateşli biçimde üstüne düşmekteyseler de sonsuza dek bak sevilmiş Hestia, Apollon ve Poseidon bakımından, fakat Zeus'a söylemiş ben sonsuza kadar bakire kalacağım diye.
Hı hı.
O da iznini kabul etmiş. Zeus bir ricayı olumlu karşılamış ve Olimpos tanrılarına verilecek her kurban dizisinin ilkini ona adamıştır. Olimpos tanrılarına verilecek kurbanın ilkini Hestia'ya adıyor. Hestia büyük bir tanrıça aslında ocakbaşı olarak. Bir gün zengin bir şölende kıza saldırmaya kalkan olay şöyle gerçekleşir. Konuk tanrılar sofranın bolluğunda iyice şişip içmişler, doymuşlar. Sonra da sızıp uykuya kalmışlardır ocak başında. Yani Hestia bunları görüyor. Ocakbaşı dediğimiz ateş canlı ve bizleri görüyor Betül Hocam.
Evet.
Üretkenlik tanrıçası sarhoşsa da uyanıktır ve aşk isteği içindedir. Yavaşça tanrıçaya yaklaşır. Tam o sırada eşek anırır. Hestia sıçrayarak uyanır ve erkekliği kabarmış tanrının üzerine atılmak üzere olduğunu görerek feryada başlar. O arada diğer piri tanrıçası ürküp gülünç biçimde kaçar. Yumuşak ve alçak gönüllü bir tanrıça olan Hestia, ölümsüzlerin tanrıçalarından kaçınmak isterdi. Ne Hera ne de Zeus'un tahtından indirmek için düzenlediği oyuna ya da Olimpos'u ve oradaki dinginliği rahatsız edecek herhangi bir olaya katılmamıştır. Yani bu hani şimdi ocak tanrıçası olarak herkes onun etrafında yiyor, içiyor, besleniyor. Bir de aslında biz öyle hani cinsellik olarak düşünüyoruz da o büyük şölenin etrafındaki ateşten başka bir şey yaratmak için heveslenen tanrıçalar.
Hı hı.
Yani anlatabiliyor muyum? Aslında ona engel var. Hani istemiyor, cinsellik de istemiyor. Ama burada baş tanrıça olmak istiyor ocakbaşı tanrıçası Hestia. Hani ona dokunulmaz olmak, bak dokunulmaz oluyor. O, Zeus ona bir kız adayabiliyor, kurban veriliyor. Başka tanrıçanın, alt taraftaki tanrıçaların onunla ilgili cinsellik düşünceleri aslında ocak başına başka bir şey yaratmak istemesi.
Hı hı.
Ama Hestia akıllı ve kurnaz bir kadın olarak geçiyor. Yani ocakbaşı olarak tanıyor.
O istemiyor öyle bir şey.
Yani ben tarihe yazılacağım diyor.
Hı hı.
Çünkü sadece ocakbaşı olarak sürekli değiştiğini düşün. Başka belki bir kalem olacaktı. Yani bir de kağıt olacaktı. Hayır diyor.
Anladım.
Ben ocakbaşı olarak kalacağım diyor. Bekaretini sıkı sıkıya savunuyor. Bekçiliğini yaptığı ateş kadar temiz kalıyor. Afrodit'in becerilerinden hiçbiri onda yoktu. Fakat bu Afrodit daha çok dişil enerji, aşk enerjisi, başkalarını hani kandırabilen,
Hı hı. Güzelliğiyle, cazibesiyle.
başkalarını cinselliğini kullanabiliyor Afrodit. Hiçbir zaman övünmedi diyor bağımsızlığında. Bu Hestia bağımsız ama hiçbir zaman övünmedi diyor. Barışçı, nazik bir tanrıçaydı. Yaşamına hareket getirecek ne bir aşk ne de bir kin. Kin olayı geçti başından. Ne aşk geçiyor ya ne de bir kin, nefret, öfke, hiçbir şey. Bak kendini şey yapabiliyor.
Hı hı.
Kenarda tutabiliyor. Evin koruyucusu Hestia'nın saltanat sürdüğü yer ev çevresidir. Onun sevdiği şey ateşin kendisi değil, sunak ocaktır. Bak ocak, ateş değil diyor, ocak diyor. Yani sadece kendisinin sevilmesini istiyor. Bak sevildiği yer.
Evet.
Yetkisi evin tüm yönetimini kapsıyor. Yani biz ocağa baktığımız zaman aslında Betül Hocam Hestia denen bir ya da ismini de boş ver bir tanrıçayla biz aslında konuşuyoruz. Birbirimizi görüyoruz. Yalnız değiliz.
Evet.
Bak her şeyin bir ruhu var dediği şey bu. Biz ocağımızla konuşabiliriz o zaman.
Ama işte biz onları cansız varlıklar işte masadır, koltuktur, şudur, budur. Hani şey yapmıyoruz ki canlı olarak görmüyoruz.
Ben aklına hayatında senin başına bir şey geldi mi? E, ben şöyle bir şey yaşadım. Benim evde pirinç olmadığını düşündüğüm bir gündü ve ben yemek yapacaktım. Pirincim yok. Ama bir baktım birdenbire pirince ihtiyacım var ama mutfakta değilim ben o anda. Ama hani kendi kendime konuşuyorum. Sonra birdenbire mutfağa gideyim, tamam ama pirinç yok. Bugün pirinçle bir şey yapmayacağım. Başka bir şey yapacağım dediğim anda pirincin orada durduğunu gördüm gerçekten.
İşte bazen algılarda olmayabiliyor.
Teşekkür
Bazen de olmayan bir şeyi hani var edebiliyor bilinç.
ederim. Evet, evet.
Böyle bir şey.
Mesela şöyle şöyle düşündüm. O zaman bak o zaman düşünemedim bunu. Bir şey yarattı orada bunu. Diyorum ki o zaman ocak bana pirinci mi yarattı?
Neyi tetikledi?
Demek ki ocak canlı ve bana o pirinci getirdi. Çok ilginç.
Hocam şöyle, bazı insanların kaldırabilecekleri var, kaldıramayacakları var. O yüzden de böyle derler ya akılın çok ince bir telde olduğunu, her an öbür tarafa da gidebilir, bu tarafa da. Eğer o dozu ayarlayabilirsen farkındalığınla ilerlemesi güzel oluyor.
Hı hı.
Ama ne çok uçta olacaksın ne de çok bağnaz geride kalacaksın.
Evet.
O ayarı düzgün yapmak gerekir diye belirteyim dedim.
Bu biraz uç mu oldu diyorsun?
Yani her insanın algılayabileceği bir şey değil tabii ki.
Ya orada ben fark ettim. Yani diyorum ki acaba ben
Hani diyecekler ki hani görmedi, o an görmedi, aklı başka bir yerdeydi, sonra gördü diyenler de olur.
Evet, evet, evet.
Ya da sizin dediğiniz gibi algılayanlar da olur. Yorumu onlara bırakalım.
Ama bu şöyle bir şey. Yani bunlar küçük şeyler gibi ama çok oluyor mesela.
Evet, tabii ki.
Yani
E,
şöyle düşündüm ben ama şimdi Hestia'ya gelene kadar Allah bu Tanrı
Kayma da oluyor hocam. Evrende paralel evrenler var. Zaman, mekan şeylerimiz yok. Anlar kayabiliyor, sıkıntı değil. Ama izleyiciler buna hazır mı? Onu bilemedim.
Şimdi buraları ne yapalım?
Yavaş yavaş olsun, yavaş yavaş alması gerekenleri alacaklar hocam.
Bunlar herkesin başına geliyor. Bir de öyle bir şey var.
Evet.
Bak ben o zaman bu kadar şey bilmiyordum.
Adını koyamadıkları şey de o zaten.
Anladın mı? Bilmiyordum. Ama bir şeye ihtiyacım
Aklımı kaybediyorum herhalde ben falan diyorlar.
yok ama o zaman bunu düşünmüyordum. Şimdi de diyorum hani bak şimdi ben bir şeyle konuşuyorum.
Evet. Bilinç yükseldikçe.
Bir şeyle konuşuyorum ve Allah Allah kendi kendime içimden bazen de. Mesela diyorlar ya bak konuşuyorsun, içinden konuşuyorsun. Bir bakıyorsun televizyonda, Instagram'da karşına çıkıyor. Ya biz bunu zaten yaşıyormuşuz. Ben onu söylemek istiyorum.
Evet, ben de onu diyorum.
Yani Instagram ya da YouTube ya da şurası burası olmasına gerek yok.
Onu yapay zeka yapıyor ama normal hayatta biz zaten bunu yapıyorduk.
Normal hayatta zaten biz bunu Allah da diyor ki zaten bak rızkı dediği şey sadece rızk değil ki yediğimiz içtiğimiz değil ki her şey. Bak ben bir tülbente de ya da bir eşarba da ihtiyaç duyduğum zaman bana yetiştiriyor. O zaman bir şey var burada. Ya da bir kaleme ihtiyaç.
E hocam diyoruz ya söz büyüdür. Ağzından çıktığın andan itibaren sen bu dünyaya bunu aktarmış oluyorsun.
Evet.
İster düşünce olarak, ister bilinç olarak. Aktardığın andan itibaren geleceğini yaratıyorsun ya.
Hı hı.
İşte ben şunu istiyorum dediğin zaman ya da işte ne bileyim şuraya taşınmak istiyorum, şu arabayı istiyorum, evlenmek istiyorum, neyse adı.
Aynen öyle. Bir de mesela
E sen bunu ağzından zikretmeye başladığın anda realitede bu gerçekleşmeye başlıyor.
evet, evet, evet. Evet,
Ondan sonra da deniyor ki abi mucize oldu. E, mucize sensin. E sen bundan kim bilir kaç ay ya da kaç yıl önce bir ev almak ya da bir araba almakla ilgili bir dileğini söyledin de orayı besledin enerjisel olarak.
evet,
Rengini belirledin, modelini belirledin.
evet.
İşte ne bileyim kendini onun içinde giderken hayal ettin kaç defa. En sonunda da var oldu, bu kadar basit.
Ya var oldu.
Ondan sonra diyorlar mucize oldu. Mucize olan sensin. Görebilirsin.
Tohumunu tohumunu attın. Sonra sen o boyutlara verdin, haberi verdin.
Evet.
Orada 50 bin sene geçirdi.
Evet. Rabbimin ol demesi yeterli.
50 bin. Evet.
Sadece geçen bir süreç var. O süreçte dünyasal insanlar için olan zaman dediğimiz bir şey.
Evet.
Ama evrende zaman diye bir şey yok. Bunu da sakın unutmayalım.
Yok. İşte bizim için saniye, 8 saniye zaten 8 saniyelik kafanı çevirsen 8 saniye.
Sadece dünyada var. Aynen.
O zaman hiç, ya kafamı çevirecek kadar yaşamışım. Yoksa yok.
Evet. Ben de onu diyorum yani bu dünyada o bize uzun gibi geliyor.
Yani.
Hani işte yıllarca çalıştım çalıştım ancak bir ev aldım gibi algılanıyor.
Aynen.
Dediğin gibi toplamı zaten 8 saniye.
Hı. Evet, değil mi?
Hadi bakalım devam edelim.
Evet.
<laughs> Beyinleri yakmadan.
Şimdi ocak severliğin sığınma hakkının simgesi olduğu için sığınmacıların ve konukların onun koruması altında olması, kendine özgü tapınağı olmadığından Hestia'nın her tapınakta saygı gören bir tapıncı vardı. Yani her ocak başı aslında Hestia'nın bir tapıncı olduğunu gösteriyor. Neden ateşe taparlar? Ya oranın bir ruhu olduğunu bil. Orası bir ruh. Ateşe tapıyorlar. Ateş onları besliyor aslında. Hem ısıtıyor hem besliyor. Hem annelik yapıyor. Bak hem ısıtarak annelik yapıyor. Ya aslında ısıtarak ateş enerjisi eril enerjiyle ısıtıyor. Dişil enerjiyle besliyor üstünde yaktığın bir şeyle.
Evet.
Sadece ona bakarak bile beslenebiliyorsan eğer o zaman orası bir ocak, yani kaynayan bir ocaktan bizim bildiğimiz kaynayan, fışkıran bir besin enerjisi var sürekli.
Hı hı. Evet.
Yani süptil, yani süptil olarak biz her an bir şeye baktığımızda da doyabiliriz.
Neden olmasın? O bir gün belki de o bilinç seviyesine geçeceğiz.
Şu anda olduğumuz gibi.
Hani bilinç sıçrayacak, işte ben yedinci şeydeyim, o bir üçüncüde kaldı, beşincide kaldı deniyor ya. Aslında insana bir şey olmuyor. Bilinç seviyesi yükseliyor sadece.
Evet, evet, boyut.
İnsan yine aynı insan. Ben yine aynıyım.
Aynı tabii.
Yani yıllar önceki Betül'le beden olarak aynıyım.
Ama burada.
Ama bilinç olarak farklıyım.
Evet. Burada geziyorsun. Burada geziyorsun.
Heh, aynen.
Boyutları geziyorsun. Astral bir şey işte o.
Evet. Aynen.
Yani ve işte ben dedim yani başta evet senin dediğini yapıyorum. Burada olmadığımı, yani bilinçte kalmamayı tutuyorum kendimi.
Hı hı.
Aslında bak bu dua olabilir. Ben bu zihinde ve bilinçte olmayı iptal ediyorum. Ya ben bu bilinçte ve zihinde olursam zaten yandım yani. Ama diğer boyutta benim üst çıktığım, yani diyelim ki çıktım ya da işte neyse ne yani başka bir boyutta olmayı seçiyorum dediğim andan itibaren o zaman zaten ben buranın hiçbirisini yaşamayacağım.
Hı.
Yaşıyor gibiyim ama yaşamayacağım. Buranın üzüntüsünü yaşamayacağım, sıkıntısını yaşamayacağım, parasızlığı yaşamayacağım, korkuyu, kaygıyı yaşamayacağım.
Ee,
İnşallah Allah.
gözlemci gözlemci moduna geçmiş olacaksınız hocam. Yani hepimiz birlikte.
Yok, sadece aslında şöyle de denilebilir mi? Sadece ben gözüm. Hiçbir şey değilim.
E zaten şimdi şöyle, biraz uzayacak ama e, bütün güzel kadim sembolleri, işaretleri, her şeyi almışlar hocam biz uyurken. Kendi sanki kendilerine aitmiş gibi bunları benimsetmişler. Daha sonra da bizimkiler de demiş ki bunlar kötü tükaka, aman uzak durun demişler.
Evet,
Bir de oradan da bize şey yapmışlar. Halbuki evrenseldir her şey. Bir kişiye, bir topluluğa, bir kavme ya da bilmem şeye ait değildir.
evet.
Yani eğer o işaret ya da o yıldız varsa sadece bir kişiye ait değildir.
Kesinlikle.
Herkesin yıldızıdır o. Ama işte biraz önceki şeye geleceğiz.
Aynen öyle.
Yani göz dediğiniz zaman hemen Horos'un şeyin gözü diye algılıyorlar. İyi de o gözü keşfedip alan kim? Bir de oraya bakmak lazım.
Oraları hep saptırıyorlar. Halbuki üçüncü göz.
E, yani
Şimdi bak sadece benim bir gözümden bile görmüyorum. Tepe tepeden görüyorsun. Yani kuantum alandan dışarı çıktın. Kuantum alan burası. Kuantum alanın dışına çıktın. Gözlemciden, gözlemci boyuttan kendini burayı görüyorsun.
evet. Aynen.
Olayları görüyorsun. Olayları şöyle nasıl görüyorsun ama biliyor musun? Bak şimdi eğer oradan ben kendime bakıyorsam acı çeken ya da çekmesine izin vermeyen bir bilince geçiyorsun o zaman. Bak şimdi evet, evet, evet.
Tasavvufta da hiçlik deniyor ya. Bu hiçlik şeyine geçebilmek için nötr kalman lazım.
Ama ne yapıyor şimdi? Oradan sana gözlemci boyutuna geçtikten sonra seninle sürekli konuşuyor ya. Hani diyoruz ya acıdak çık, acı yok. O bir yansıma, yanılsama diyor. Beni uyarıyor ya.
Aynı zamanda beş tane de duyu vermiş bize.
Normalde uyar
Hissetmek, koklamak, görmek, işitmek.
aslında olan
Artı bir de duygudan duyguya geçme halimiz var. Korkularımız, kaygılarımız, her şeyi bize vermiş.
evet.
Aynı zamanda demiş ki buraya gel.
Hı hı,
Sen bu mertebelerden, bu evrelerden sıyrılıp yukarıya çıkıp oradan aşağıya bakabiliyor musun?
hı hı. Aslında işte orada ruhtan konuşuyor. Yani melekler seninle beraber.
Evet, evet.
Sana diyor ki bak bunun içine girme, burası bir oyun, yapma diyor.
Yol gösterir, işaretler vardır.
E, yol gösteriyor. İşte zaten ona tutunduğun andan itibaren rahatladın.
Evet,
Yoksa öyle mi oldu, böyle mi oldu, şu mu oldu, buraya mı gittim, böyle mi geldim?
evet.
Sürekli bu kargaşanın içinden çıkmak lazım. Allahu alem diyelim inşallah.
Aynen öyle.
Çıksın.
Son,
Herkese de bizde de Betül Hocam. Hayırlı Ramazanımızı çok güzel geçirdik. Allah şükürler olsun.
evet.
Hepsini çok güzel bir şekilde ibadetlerimizi yaparak,
Birlik beraberlikle, huzurla yaşayalım
zikirlerimizi zikrederek işte. Şimdi inşallah bu yeni döneme, yeni bayramdan sonra da yeni döneme geçmeyi kolaylıkla olsun. Hafif geçirmeyi nasip etsin Rabbim.
kesinlikle.
Herkese sulh versin, barış versin, sevgi versin, aşk versin. Bu şeytani sistem bir an önce düzelsin inşallah diliyorum. Sürekli dualarımız
Sen ben değil, ortada buluşabilmeyi nasip etsin.
İnşallah. İnşallah. Allah büyük. Mutlaka en sonunda ahdini yerine getireceğim diyor ya. Allah nurunu tamamlayacak. Bunda kesinlikle zaten buraya inanmayan küllü kafir.
Evet.
Allah nurunu tamamlamak için buradayız.
Plan yapanların üstünde de bir plan yapan var.
Biz de demek ki
O yüzden benim kalbim çok rahat.
evet, tabii
İlahi plana güveniyorum.
güveniyoruz. Aynen öyle.
Aynen öyle. Çok teşekkürler hocam.
Oldu. Teşekkür ediyorum.
Emeğinize sağlık. Tekrar görüşmek dileğiyle.
Teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Sağ olun.